Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hello Neighbor Hide and Seek'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir tane kalmıştı ama video uzun sürdü diye sonlandırmıştım. Şimdi ise nerede kalmıştık devam edelim. Biraz da polis yerinden oynarız, sonra videonun sonuna geliriz. Galiba bitmiş olması lazım şu an. Bitmiş. Bayağı az kalmıştı en son. Evet, bitiyor galiba. Evet arkadaşlar, bitti oyun. Ölüyorduk az kalsın ama. İlk bölüm bitti arkadaşlar. İkiden de biraz oynarız, sonra videonun sonuna geliriz. Bunu toplanmış yemek yiyorlar şu an. Işıkları değiştirdiler. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci bölüm başlıyor. Bunlar ne oynayacaklar? Bu sefer ama hırsız polis oynayacaklar arkadaşlar. Evet, başlayalım. Yarısına geldiğimizde videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Şurada olması lazım. 4 tane. Tamam. 4 tane bulduk. Yani en fazla 4 tane alabiliyoruz. Polis bir alan gelecek, biz kaçalım. Bu bizi izlesin biraz.
Ya şuraya gidelim mi ya? Böyle araba geçiyor. Araba bayağı beklemesi uzun sürüyor. O zaman şuraya çıkalım. Şunu bizi şuraya doğru atması lazım. Şöyle. Biraz fazla gittik, düşmeyelim de. Tamam. Üstünde yürüyoruz. İpin şurada bir tane bize anahtar vermesi lazım. Evet. Bekle, şunu da iyi bir yere atalım da. Nereye atsak? Şöyle atalım be. Önceki bölümde tüfeği kaybetmiştik de bu sefer kaybetmeyiz inşallah. Tamam, kolu kırdım yalnız. Ha tamam, çok iyi oldu direkt. Buraya geldiğimiz çok iyi oldu. Hesaplamamıştım ama daha iyi oldu. Yok, bence de. Şurada bir tane araba var. İki tane araba var hatta. Bir tane alalım. Bayağı bulduk, şimdi atalım bunların hepsini. Bu Allah'tan artık yukarıya çıkamıyor. Yukarısı bizim dinlenme yerimiz gibi oldu. Şurada da iki tane vardı. Nerede? Buraya nasıl uçtu? Çok eğlenceli. Biz diğerini nereye koymuştuk şimdi? Hı, tamam. Bulduk 3 tane.
Burası bizim dinlenme yerimiz oldu. Yanlış bilmiyorsam bu yukarı çıkamıyor artık. Tabelaları değiştirebiliyoruz galiba. Bunu bir sağ yapalım. Sağ nereye gidiyor? Oo. Selam selam. Allah. Dibimizde. Bunu bir şekilde kurtulmamız lazım. Dibimizde, dibimizde. Bıraktı peşimizi. Ölüyorduk vallahi. Biraz şuraya soyalım ya. Okey, aldık biraz. Bayağı taktık. Ne kadar oldu bilmiyorum. Uzaklaştım şuradan. Tam yarısı olacak şimdi. Şu tabelaları değiştirince bunlar kaza yapıyorlar. Şuraya girelim bir de. Oo. Bunu ne olur ne olmaz yapalım şunu da. Ne kadar alırsak alalım ama kullanmayalım. Bir tane daha gelir mi? Alamadık bir tane daha ya. Keşke bir tane daha alabilseydik. Tamam, 3 tane aldık. Yarıya yeterli mi? Yeterli mi galiba? Şurada da var. Daha bir sürü yer var yani. Oo, dibimizde mi? Bir yer olmuştur inşallah. Bir tane kalmış be.
Tamam, bir tane de yapalım, sonra videonun sonuna gidelim. Burada olur. Tamam, burada yok. Burada var. Sıkıştım yapalım. Başka yok diye biliyorum. 6 tane vardı. 3 tanesini az önce aldık. Şimdi de 3 tane aldık ve bitti galiba. Tek gereken bunları yukarı koymak. Sonra da arkadaşlar biraz kısa oldu ama videomuzun sonuna mı gelsek bilmiyorum, bakarız. Şimdi. Ama biraz az oldu aslında. Oo. Selamünaleyküm ya. Bizi bir yukarı atabilir mi? Arkadaşlar. Evet, yarısı oldu ama video biraz kısa oldu, o yüzden devam edeceğim. Dümdüz. Kaza yapan arabaları var orada. Bunun için şunu dümdüz yapmamız lazım. Şunu dümdüz. Ya bunu yapamadık. Neyse. Bir dahakine yaparız. Bir dahakine gelir. Şuraya gidelim be. Bu bizi gördü ama olsun. Şöyle yapacağız, yapacağız. 137. Buraya yazacağız. Ucuz kurtulduk. Konuşamadım da korkudan. Tam zaman var da şunu bir tutarız. Ver bakalım şunu. Ama tam önümüze çıktı, korktum vallahi.
Bayağı az kaldı. Şu arabaları bir bitirelim ya. Ha şurası da vardı evet. Ama 3 araba, 3 bir araba daha vurmuş. 1 2 3 ve 4. Sonra da şuraya gideriz. Ha burası da var daha, tamam. Bu oyun bugün bitecek galiba. 3. bölüme geçmeyiz de. Oh. Tamam, şimdi şuraya gideceğiz. Sus bir kulağımın yanında bağırma. Şurayı açmıştık ya anahtarla az önce. Şöyle şuraya atlamamız lazım. Burada bu da bize şöyle uçuracak. Adam ölmüş yalnız. Evet arkadaşlar şunu da şu ikisini de aldık. Bayağı az kaldı. Şöyle bir yere atlayalım. Oo. Tamam, Allah'tan dibimize değil ha. İzimizi kaybetmeyelim ya. Bu bir şey diyor ama bir şeyler diyor. Tam başlangıç yerine geldik iyi. Buradan iki tane alacak mı? Alalım gitsin ya. Bir tane aldım.
Insane, insane.
Evet, tamam. Şurada koşabilir miyiz? Evet işte yani.
Bayağı az kaldı. Neler kaldı ki? Burası bitti. Şu arabalar da bitti hepsi. Şurası kaldı. Bir yer vardı ya. Nerede orası? Burası kaldı bir de. Oo, gördü bizi. Koş. Tam şurada, direkt şurada zaten.
Inte, inte.
Aldım. Dur. Bizi görmedi Allah'tan ha. Polis şey vardı böyle. Şu maketler niye olduğu yerde duruyor şu an? Böyle çıkınca bir atlıyorum be. İki tane. Ve onlar da şurada.
Inte, inte.
Oo, yaptım, bitti galiba. Galiba bitti. İnşallah bitmiştir. 1, 2 ve 3. Tamam. Bitti arkadaşlar. Yani şu ara sahne bitsin, sonra videomuzun sonuna gelelim. Arabaları yok galiba. Siz ne yiyeceksiniz tek başınıza? Oksijen mi yiyeceksiniz?
Evet. Ailelerini vurmaya çalışıyorlar. Arıyorlar da. Meşgul atıyorlar ya da cevap vermiyorlar. Oyun biliyor musun? Hikaye bilmiyorum orada arkadaşlar. Bir şey yapıyor bu. İtfaiye kıyafeti, yangın kıyafeti. Bunlar yeni oyun arkadaşlar galiba. Üçüncü oyuna başlamayacağım. Videomuzun sonuna gelelim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.